Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Clutch deneyeceğiz. Hani clutch atıyorlar ya. Şuraya bir platform hazırladım. Buraya da eşyalarımızı koydum. Şöyle şimdi hazırladığım şeyler, malzemeler. Kusura bakmayın, bunlar unutmuşum burada. Evet. İlk şunu şuraya bir koyalım. Durun arkadaşlar. Ben hemen bir yatak alayım. Evet. Şuraya koyalım arkadaşlar. Ya da buraya değil. Düşme. Şuraya koyalım. Yeniden başlangıç noktası ayarlandım. Ölürsek orada doğacağız. Evet. İlk su kovası. Helal, yaptık. Şimdi oraya çıkacağım. Ya git. Allah Allah. Git bak yarın. Arkadaşlar saldırıya uğradık. Hı. Suyu attık. Buraya çıkalım. Tamam. Arkadaşlar şimdi buraya bot deneyeceğim. Ay, arkadaşlar bunu zaten... Aa! Arkadaşlar! Oha! Arkadaşlar o şey değil miydi ya? Olmuyor muydu ya? Allah Allah. Ya saman balyasıyla deneyeceğim. Yes, yaptık. Durun hemen. Tamam. Hı. Sıra slime bloğunda arkadaşlar. Saman balyasını koyayım şuraya da. Atma, koy. Tamam. Şuraya hemen al. Ne? Arkadaşlar. Bir şey yapmadım. Aa. Arkadaşlar bir dakika durur musunuz? Ya bir git.
Durun ya. Gelemeyen işte. Ya bir git. Sinir ya. Bir git. Şimdi gel lan. Arkadaşlar bu oyunu bir şey çevirdim ama. Kusura bakmayın. Bu oyun bin lan bota. Yat aşağı. Hadi bakayım. Tek vururum lan sizi. Hayırdır bana? Arkadaşlar öldüm. Balçıkla da yapamadık. Nedense olmadı balçıkla. Oldu da bir şey yapamadık. Yatakla deneyeceğim bir de. Evet, yatakla yaptım. Tamam. Yeniden oluştur dedik. Evet, yatağımızı kırdık. Şimdi bu kadardı arkadaşlar videomuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.